Eğer çok güldüğün için ağladıysan bir parmağını indir.
Vallahi Ali ile birlikte ağlamıştık.
Çılgınlık testi. Eğer beşten fazla parmak indirdiysen sen gerçekten çılgın birisin ama son soruda parmak indirirsen gerçekten tebrikler.
Beşleş. Kalleş. Bakalım çılgın mıyız?
Eğer soyulan deriyi kopardıysan bir parmağını indir.
Ana o ne lan? Ay, evet.
Eğer kimse yokken kendi kendine dans ettiysen bir parmağını indir.
Kimse kimse şey evet.
Eğer gözün kapalı şekilde videoyu beğenip kanala abone olabiliyorsan bir parmağını indir.
Bunu kimse yapamaz ki. Kimse.
Eğer renkli kalemlerle kendine sahte dövme yaptıysan bir parmağını indir.
Vallahi yaptım ha. Oğlum bu bizi görüyor ha yine.
Eğer başın dönene kadar döndüysen bir parmağını indir.
Dönme miyim lan ben?
Eğer pudingin kapağını yaladıysan bir parmağını indir.
Yalamayı severim.
Eğer hiç ağaca tırmandıysan bir parmağını indir.
Vallahi bu da oldu. Yine indirdik.
Eğer su maymunu beslediysen bir parmağını indir.
Bu ne lan böyle böyle maymun mu olur lan?
Eğer paylaş butonuna tıklayıp çıkan ilk kişiyi korkutmaya çalıştıysan bir parmağını indir.
Dedemi korkmuştum. Dedem tokat atmıştı.